Birinci soru. W eşittir x kare artı y kare artı x çarpı z olsun. X, y ve z değişkenleri t'ye bağlı fonksiyonlar olup şu şekilde verilmiştir. X eşittir cos t, y eşittir sin t, z eşittir e üzeri t. Çok değişkenli zincir kuralını kullanarak dw bölü dt türevini hesaplayınız. Nihai cevabınızı yalnızca t cinsinden ifade ediniz. Şimdi soruyu nasıl çözeceğimizi yöntem olarak bize söylemiş. Çok değişkenli zincir kuralını kullanacağız. Eğer ki bunu söylemeseydi, birisi bu x, y, z'yi götürüp burada yerlerine koyar ve bu w'nun karşısında tamamen t'ye bağlı bir fonksiyon elde ederdi. Ardından da onun t'ye göre türevini alır ve istenene ulaşırdı. Bu yerine koyma metoduyla türevi bulmadır. Bizden istenen zincir kuralı. Zincir kuralında nasıl gideceğiz? D, W bölü dt. Öncelikle W'nun karşısında x, y, z var. W'nun öncelikle karşısındaki x'e göre kısmi türevini alacağız. Çarpı sonra bu x'in t'ye göre türevi. X'in karşısında tek harf var. Y'nin karşısında, z'nin karşısında tek harf var. Buradaki türevi normal türevi yazmalıyız. Dx bölü dt. Kısmi türev değil buradaki. W'nun karşısındaki x'e göre türevini aldık. O x'in de t'ye göre türevini aldık. Şimdi W'nun karşısındaki y'ye göre türev alıyoruz. Çarpı o y'nin t'ye göre türevi. Artı W'nun karşısındaki z'ye göre kısmi türevi. Çarpı o z'nin t'ye göre türevi. İşte bizden zincir kuralıyla bir türevi almamız istenirse bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi başlıyoruz. W'nun x'e göre kısmi türevi. X karenin türevi 2x. Y kareninki 0 olur. X, z'nin x'e göre türevi x'in türevi 1 olur. Z kalır. Çarpı x'in t'ye göre türevi. Cos t'nin türevi eksi sin t'dir. Artı W'nun y'ye göre. X kareninki 0, bununkisi 2y. Bununkisi 0 y'ye göre. Çarpı y'nin t'ye göre sin t'nin türevi cos t'dir. Artı W'nun z'ye göre 0, 0. Bunu z'ye göre alırsak z'nin türevi 1 eder, x kalır. X çarpı z'nin t'ye göre türevi. E üzeri t'nin türevi e üzeri t çarpı üstünün türevi. Üstünün türevi 1 zaten. E üzeri t'nin türevi o yüzden e üzeri t. Tamam, türev bitti. Nihai cevabınızı yalnızca t cinsinden ifade ediniz. Bunu demeseydi bu şekilde bıraktığımızda da tam puan alıyorduk. Fakat nihai cevabımızı t cinsinden istediği için bu x yerine cos t'yi, y yerine sin t'yi, z yerine e üzeri t'yi koyacağız. Bu en son halinde. X yerine cos t koyuyoruz. 2 cos t, z yerine e üzeri t.
çarpı eksi sin t artı y yerine bunu koyuyoruz. 2 sin t çarpı cos t artı x yerine cos t'yi koyduk. Cos t çarpı e üzeri t. Devam edip bakalım bir sadeleştirme bir şeyler gelecek mi? Çarparsak eksi 2 sin t cos t eksi e üzeri t sin t artı 2 sin t cos t artı e üzeri t cos t. Bununla bu birbirini götürdü. Eksi e üzeri t sin t ile e üzeri t cos t sorumuzun cevabı olarak kaldı. Oldukça basit bir soruydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.